Bir derece öğrencisinin artı on iki saat çalıştığı bir günü nasıl geçiyordu? Bugün bunu konuşuyoruz. Herkese selamlar, merhabalar. Ben Berke, Y K S iki bin yirmi üçte sayısalda bin üç yüz on sekizinci oldum ve şu anda Cerrahpaşa Tıp'ta ikinci sınıf öğrencisiyim arkadaşlar. Bugün yoğun çalıştığım bir günüm nasıl geçiyordu sizlere aktaracağım. Şu anda gelen yorumları tahmin edebiliyorum. Hocam biz on ikinci sınıfa gidiyoruz, okula gidiyoruz, nasıl artı on iki saat çalışalım diye yorumlar geliyor olabilir. Çok haklısınız arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken biraz daha hafta sonlarını güzel değerlendirmek olacak. E, hafta sonları, e, yüksek saatlere çıkmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü zaten okulda hani vakit kaybediyorsunuz. O yüzden hafta sonu vakit kaybetmemek gerekiyor. Bunları güzel değerlendirmek gerekiyor. Ben de, e, kendi senemde ilk dönem okula gitmiştim. İkinci dönem gitmemiştim. Bizim zamanımızda biraz daha rahattı bu işler. Şu anda zorlaştırdılar. E, o yüzden biraz daha hani kötü oldu diyebilirim. Biraz daha okul hani zaman kaybı gibi görülebiliyor. Ama aslında hocalarınız iyiyse bunu güzel değerlendirmek de sizlerin elinizde diyebilirim. Ve videoyu geçmeden önce videoyu bir beğeni bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi video başlayalım. Şimdi dostlar ilk olarak konuşmamız gereken şey şu. Yatış kalkış saatleri ne olmalı? Ben on bir buçukta yatardım, altı buçukta kalkardım. E, ortalama yedi saatlik bir uyku sürem vardı. Bu gayet yeterli arkadaşlar. yedi saat gayet güzel. E, altının çok altına inmemeye çalışın. sekizin çok üstüne çıkmamaya çalışın. Tam yedi saat idealdir diyebilirim. altı buçukta kalktım artık. Yaptığım şey şuydu arkadaşlar. Biraz ayılmaya çalışırdım. Yarım saatlik bir ayılma sürecim vardı benim. İşte yüzümü yıkardım, balkonu çıkardım, temiz hava alırdım vesaire. E, bu şekilde ayılmaya çalışırdım. Ondan sonra artık yaptığım şey T Y T çalışması olurdu. Ortalama günde üç dört saatlik bir T Y T çalışmam vardı arkadaşlar benim hafta sonları. on iki saat çalıştığım bir günde. Bazen T Y T denemesi çözerdim. Bazen de o denemedeki verilere göre T Y T çalışması, bir tekrar çalışması vesaire yapardım arkadaşlar. Şu anlık deneme şeklinde ilerleyelim. Ben yedide denemeye otururdum, e, ve iki buçuk saat verirdim. Çünkü on beş dakikalık bir optik süresi hesaplardım arkadaşlar. on beş dakikayı ben silerdim oradan optik kullanmadığım için o dönemlerde. Yani optik on beş dakika sürmez ama ben yine de on beş dakika oradan silerdim. iki buçuk saat verirdim. Ondan sonra iki buçuk saat artık denemeyi çözdüm. Yaptığım şey yarım saatlik bir dinlenmeydi arkadaşlar. dokuz buçukta denemem bitti. Yarım saat dinlendim ve saat on oldu artık. Ondan sonra da bir saatlik benim bir deneme analiz kısmım vardı. Bunu sıcağı sıcağına yapmayı çok tercih ederdim ben. Çünkü önemli olan şey de bu. Analiz kısmı çok sonralara ertelemek veya artık diğer günlere ertelemek arkadaşlar bence yapılmaması gereken bir şey. Sıcağı sıcağına yapmanız gerekiyor. Çünkü bazen sorular unutulabiliyor, deneme unutulabiliyor, analiz hiç yapılmayabiliyor vesaire. Bunlar çok yanlış şey. Sizi geliştirecek olan yanlışlarınızdır. O yüzden bunlara güzel bir şekilde bakmayı öğrenmeniz lazım. Bunları, e, önceliğiniz yapmanız lazım. Benim her zaman önceliğim yanlışlarımdı. Benim yaptığım en iyi şeylerden birisi de belki de budur arkadaşlar. Y K S sürecim boyunca. Yanlışlarıma çok önem verirdim ben. E, ve analiz kısmını hiç aksatmazdım. Aynı gün hatta direkt yarım saat mola verip sonra direkt analiz kısmına geçerdim ben. Ve bir saatlik bir analiz kısmım olurdu benim. O bir saatte de ilk başta matematikte yapamadığım soruları kendim yapmaya çalışırdım. Ama çok zaman kaybetmezdim bunu. Hani on beş yirmi dakika vermezdim ben direkt. E, baktım hani aklıma fikir geliyor mu gelmiyor mu diye onu bir denerdim.
E, geliyorsa çıkıyordur zaten. Gelmiyorsa artık çözümüne bakardım. E, ve paragrafta da özellikle kendim denemeye çalıştım. Çünkü e, paragrafı çözen hocalarımız e, bence çok iyi çözemiyorlar. Genel olarak benim gördüğüm sorun buydu. O yüzden ben yine kendim çözmeye paragrafta özellikle çalışırdım. Ama diğer derslerde direkt e, video çözümünü açıp izlerdim arkadaşlar. Anlamadıysam bir daha izlerdim. Bir daha kendim yapmaya çalışırdım. Anladığım takdirde geçerdim. Anlamadan yine geçmezdim. Eğer ki o soruyu anlamamaya devam ediyorsam o sorunun fotoğrafını çekerdim. Benim arşivimde dururdu. Ben onu artık hani bazen Kunduz'a işte gönderirdim. Bazen hocalarıma vesaire sorardım. E, bu şekilde her türlü hallederdim o soruyu. Sonrasında artık saat on bir oldu. Benim bir saatlik uzun molam vardı arkadaşlar burada. O bir saatte de hem kahvaltımı yapıyordum hem de e, artık böyle biraz ayağa kalkayım, yürüyüş yapayım vesaire havasındaydım ben. Çünkü artık hani denemede çok fazla oturuyorsun, işte analiz kısmında oturuyorsun vesaire derken e, biraz yürüyüş yapmak vesaire gerekiyor. Özellikle doğada vesaire yürüyüş yapmak parkta olabilir. E, bunlar benim gerçekten çok sevdiğim şeylerdi. Molalarda özellikle yürüyüş yapmaya vesaire özen gösterirdim ben. E, ve bu zamanda kahvaltımı hallederdim. Hocam kahvaltıyı geç yapmıyor musun diye soranlar olacak. Ben biraz geç yapmayı severim arkadaşlar. O açlığı hissetmek isterim ben. E, denemeyi de açken çözerim. E, açken bence daha rahat, daha güzel çözdüğümü hissederim ben. O yüzden genelde denemeden önce çok bir şey yemem. Hatta bazen hiç yemem, bazen çok az e, bir şey yerim arkadaşlar. Bu şekilde denemeye girerim. E, bence bu şekilde daha iyi olacaktır. Beyne daha iyi kan gidiyor. Ve onun dışında artık hani bir saatlik molam doldu. on iki oldu saat. Hocam yaptığımız şey ne? Artık günün geri kalanını A Y T çalışmasına ayırabiliriz. Benim en sevdiğim zamanlar. Ben T Y T çalışmasını çok sevmezdim arkadaşlar. A Y T'yi daha çok severdim. Benim A Y T çalışmalarım üç parttan oluşuyordu arkadaşlar. İlk part on iki ve üç arasındaydı. üç saatlik bir periyot. Ben özellikle periyotlarımı böyle yüksek tutmaya çalışırdım. Çünkü gireceğimiz sınavlar iki saat kırk beş dakika ve üç saatlik sınavlar. O yüzden periyotları öyle yirmi beş dakika, kırk dakika vesaire yapmak bence çok mantıklı değil. Tabii ki de siz şu anda hani, e, periyotlarınız bu seviyelerdeyse işte kırk dakika vesaire yapıyorsanız, e, giderek bunu arttırın. Yani direkt iki saate üç saate çıkmayın arkadaşlar, yapamazsınız bu sefer. Ama giderek bir saat yapın, işte bir saat on beş dakika sonra bir buçuk saat vesaire diye giderek, e, arttırmaya çalışın ve sonrasında iki saat üç saat arasında bence sabitlemeye çalışın. Benim de, e, A Y T periyotlarım üçer saatten oluşuyordu. İlk periyodum on iki ve üç arasındaydı ve genellikle A Y T matematik çalışırdım bu, e, zamanda. Ve üç saatte hiç ara vermezdim. Bazen A Y T matematik çalışmalarım uzayabiliyordu arkadaşlar. Hani konunun artık çok az bir kısmı kalmıştır. üç saatte olmuştur vesaire. E, ben bu dönemlerde de yine devam ediyordum. Bırakmıyordum yani. E, o konuyu bitirene kadar dört saatte olsa devam ediyordum arkadaşlar. üç saatin altına inmiyordum ama, e, dört saat vesaire olduğu da oluyordu yani. Ondan sonra artık on iki üç arasındaki periyodumuzu tamamladık. Yaptığımız şey yarım saatlik bir mola.
E, yarım saat yine, e, ben bu arada hani periyotlarım uzun olduğu için molalarım da uzun sürüyor arkadaşlar. Benim beş on dakikalık molalarım yok. üç saatlik bir çalışma yaptım. Yarım saat mola veriyordum. Yine ayakta geçirmeye çalışıyordum arkadaşlar molayı. Ve ondan sonra üç buçukta ikinci periyodumuza artık, e, geçiş yapabiliriz. E, bu periyotta da üç buçuk ve altı buçuk arasında sürüyordu arkadaşlar. E, yine üç saatlik bir periyodumuz vardı. Ve genellikle A Y T fen çalışırdım ben bu periyotta. Ben zaten genelde her gün iki A Y T fen dersi şeklinde ilerlerdim. E, her gün A Y T matematik mutlaka fix bir şekilde benim programımda vardı. Ama A Y T fende e, iki ders şeklinde koyardım arkadaşlar. E, çok da fazla kafam karışmasın diye, e, çok fazla tüm dersleri koymamaya çalışırdım tek bir güne. Ben zaten her gün iki tane A Y T fen dersi çalışırdım. Her gün A Y T matematik mutlaka programımda vardı benim. Yanında da diyelim bir gün fizik kimya, diğer gün fizik biyoloji, diğer gün kimya biyoloji şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde döngüyü devam ettirirdim ve çalışmalarımı sürdürürdüm. İkinci periyodumuzda da bir tane A Y T fen dersini çalıştık artık. E, o gün hangisinde artık daha çok, e, konu bitirmem gerekiyorsa ilk o A Y T fen dersini çalışırdım. O gün fizikte çok konu bitirmem gerekiyor. İlk periyodu fiziğe verirdim veya kimyaya verirdim vesaire. Bu şekilde değişiyordu benim. Çünkü ilk periyodum üç saat sürüyordu. A Y T fen periyodum ve diğer periyodum biraz daha az sürüyor arkadaşlar. Ve altı buçukta artık bitirdik. A Y T fen çalışmalarımızı tamamladık. E, yaptığımız şey, daha doğrusu tamamlamadık. Bir dersi tamamladık. altı buçuktan sekize kadar bir buçuk saatlik molam vardı arkadaşlar benim. Artık yoğun bir tempodan çıktım. Biraz daha dinlenme aşamasına geçmem gerekiyordu. Hem akşam yemeğini vesaire de hallediyordum. Ve gelelim son periyodumuza. sekizde başladığımız bir periyot arkadaşlar. A Y T'nin ve günün son periyodu. E, ben bu periyotta ortalama iki buçuk saat vesaire çalışırdım. E, bazen üçe yaklaşırdı, bazen ikiye yaklaşırdı ama süreleri biraz değişiyordu arkadaşlar bu periyodun. Biraz daha artık hani günün son saatlerine kaldığı için biraz da kafam rahat, e, çalışayım istediğim derslerdi. Özellikle mesela bazen işte biyolojide az bir konu bitirmem gerekiyorsa bu periyotta hemen hallederdim. Veya işte kimyada azsa o gün, e, kimyayı hemen hallederdim arkadaşlar. Son periyodu alırdım. E, bu şekilde son periyotta da yine A Y T fen çalışırdım. Ve özellikle, e, o gün hani, e, geometri çalışmamı yapmadıysam sabah veya deneme vesaire çözmediysem ve işte A Y T fen derslerim biraz daha erken bittiyse yaptığım şey geometri çalışmak olurdu arkadaşlar. Ben özellikle günün son saatleri geometri çalışmayı çok severdim. Özellikle A Y T geometri. Ortalama hani günün böyle son bir saati, bir buçuk saati diyebiliriz. A Y T geometri çözmeye çalışırdım. Ve A Y T geometri çözdüğüm zamanlarda mutlaka klasik müzik açardım. E, klasik müzikle çalışmak gerçekten çok apayrı bir şey yani. Çok hoşuma giden bir şeydi. Benim, e, ben o zamanlar mesela böyle çalışmış gibi hissetmiyordum. Rahatlamış gibi hissediyordum arkadaşlar. A Y T geometri ve klasik müzik birleşince böyle rahatlamış hissediyordum. Ben çok hoşuma giden bir şeydi. Özellikle işte Mozart, Beethoven, Chopin olabilir. E, bunlar Handel mesela çok severim yine.
E, Saraband diye bir parçası var Handel'in. Apayrı bir şeydir. Chopin'in Nocturne'u var. Apayrı bir şeydir yani. E, çok severim klasik müziği de. Özellikle geometri çalışırken e, çok böyle ruhumu dinlendirirdi. O yönden severdim yani. Özellikle geometri ve klasik müzik benim ayrılmaz parçalarımdı. Yine şu anda da tıp çalışırken de ara ara dinlediğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Ve saat artık on buçuk oldu veya on bire yaklaştı. Ben artık çalışmayı bırakırdım. E, saat on bir buçuğa kadar hani yine takılırdım, bir şeyler yapmaya çalışırdım. İşte bir yerlerde gezinirdim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra da günü kapatırdım ve bu rutine bu şekilde devam ederdim. Bu rutini özellikle ilk dönem hafta sonları yaptım. İkinci dönem ise okula gitmediğim için her gün yapmaya çalıştım arkadaşlar bu rutini. Bazı günler, e, tabii ki de hani değişiklik gösterebiliyordu. Ama genelde bu şekilde devam ettim diyebilirim. Umarım videomuz faydalı, yararlı olmuştur dostlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.